Herkese merhaba arkadaşlar. İzmir bomba tatlısı yapacağız. Malzemelerimiz şunlar. iki su bardağı kadar un, bir yemek kaşığı tepeleme margarin, bir yemek kaşığı tepeleme pudra şekeri, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar süt, bir de şekerli vanilya kullanıyoruz. Malzemelerimizi kasemize alıyoruz. Malzemelerimizi ele yapışmayacak kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Ele yapışmayacak kıvama geldi. Kulak memesi kıvamını aldı. Hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz. Bir on dakika kadar streçle sarıp dinlenmeye alıyoruz. İzmir bomba çikolatalarımızı hazırlıyoruz. Buzluğa koyup on dakika kadar buzlukta dinlendiriyoruz. Ele yapışmayacak bir kıvam alana kadar. Hazırladığımız çikolataları buzluğa atacağız arkadaşlar. Hamurlarımızı yuvarlıyoruz. Hamurlarımızı cevizden birazcık büyük yuvarlıyoruz. Hamurlarımızı açıyoruz.
Hamurlarımızı bohça şekline kapatıp artan kısmını koparıp başka bir e, bomba yapmak için ayırıyoruz. Çok fazla açmanıza gerek yok. İzmir bombalarımızı tamamladık. Daha önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecede fırınımıza sürüyoruz. Yaklaşık beş altı dakika kadar pişireceğiz. İzmir bombamız hazır. Afiyet olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize abone olmayı unutmayın.